Referanduma şurada birkaç gün kaldı. Türkiye tarihi bir oylamaya gidiyor. Sandığa gittiğimizde iki şeyi oylayacağız. Türkiye tek adam rejimine evet diyecek mi? Cumhuriyet rejiminin temelleri sarsılacak ve yerine yeni bir düzen kurulacak mı? Aslında oylayacağımız şey tektir. Tek adam rejimini bize demokrasi paketi adı altında getirdiler ve dayattılar. Ancak görüyoruz ki halkımız 16 Nisan'da kendisine dayatılan bu tek adam rejimine kesinlikle ve kesinlikle hayır diyecektir. Dünyanın her yerinde tek adam rejimleri tek bir fiskeyle yıkılır. Bir daha tekrar ediyorum. Duymayanlar için, evet vereceğim diyen yurttaşlarımız için söylüyoruz. Dünyanın her yerinde görülmüştür ki tek adam rejimleri tek bir fiskeyle yıkılırlar. Bunu Saddam'da, Hüsnü Mübarek'te, Tunus'ta, Binali'de ve dünyanın değişik yerlerinde gördük. Emperyalistler tek adam rejimleriyle çalışır. 6 Nisan'da sandığa gittiğimizde hep birlikte hayır diyelim. Bu hayırlar bizim geleceğimiz için, çocuklarımız için önemlidir. Bu ülkenin çocukları mutlu ve refah içinde yaşamak zorundadır. Bu bizim en öncelikli borcumuz ve görevimizdir. Sandıkta vereceğimiz her bir hayır oyu çocuklarımızın geleceğini de kurtarmak demektir. O yüzden 16 Nisan günü sandığa gidelim ve hayır oyu verelim. Yargı tek bir kişiye bağlanmasın. Savcılarımız ve hakimlerimiz hukuka bağlı bir şekilde üzerlerinde hiçbir baskı hissetmeden çalışabilsinler. Cumhurbaşkanı herkesin cumhurbaşkanı olsun. Cumhurbaşkanı tek bir partinin cumhurbaşkanı ya da bir partinin genel başkanı olmasın. Cumhurbaşkanı Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü, beraberliğini temsil etsin. Devlette bir kriz çıktığında Cumhurbaşkanı o sorunu aldığı yetkilerle çözebilsin. Toplumu birleştiren, bütünleştiren, bir arada tutan bir misyon üstlensin. Cumhurbaşkanı bir partinin genel başkanı olursa o ülkede Cumhurbaşkanlığı makamına hiç kimse saygı duymaz. Biz diyoruz ki Cumhurbaşkanı herkesin Cumhurbaşkanı olmalıdır ve hepimizi temsil etmelidir. Ancak getirilen paketle Cumhurbaşkanı tek bir partinin temsil
Hayır.